Kurban Bayramı'na artık çok az bir zaman kaldı. Ayasofya Camii'nde de hazırlıklar devam ediyor. Bayram namazı için hummalı bir çalışma var. Detayları yirmi dört muhabiri İlayda Şehrinaz Ayçiçek'ten alacağız.
Kurban Bayramı'na artık sayılı günler kaldı. Bayram için hazırlıklar da titizlikle devam ediyor. Bizler şu anda kameraman arkadaşım Selman Bektaş'la birlikte Ayasofya-i Kebir Camii'ndeyiz. Ayasofya Camii de bayram için hazırlanıyor. Burada son derece detaylı bir çalışma var. on dört kişilik ekip camiyi bayram için hazırlıyorlar. Detaylı bir temizlik görevindeler. Peki neler yapılıyor Ayasofya Camii'nde bayram için? Öncelikle halılar yıkandı. Halılara gül suyu sıkıldı. Ayakkabılıklar silindi. Avlu sıcak suyla yıkandı ve dediğimiz gibi bayrama sayılı günler kaldı ve Ayasofya Camii bayram süresince aslında binlerce kişiyi ağırlayacak. Binlerce kişi bu noktada ibadetlerini gerçekleştirip dualar edecek. Bu nedenle de Fatih Belediyesi ekipleri Ayasofya Camii'nde detaylı bir temizlikteler. Camiyi, tarihi camiyi bayrama hazırlıyorlar. Rutin temizliğin dışında Ayasofya bayrama hazırlanıyor. Bu temizlik aslında düzenli aralıklarla yapılıyor ancak e, dediğimiz gibi bu sefer bayram için hazırlanıyor cami ve bu sefer daha detaylı bir çalışma yürütülüyor. on dört kişilik ekip çalışıyor. Sabahın ilk ışıklarıyla başladı aslında ki burada e, temizlik çalışması ve ibadeti engellemeyecek şekilde namaz saatleri arasında da çalışmalar devam ediyor. Ezan okunduğunda temizlik görevlileri işlerinin başındaydılar bu nedenle de dediğimiz gibi çalışmalar detaylı, titizlikle devam ediyor. E, dezenfekte işlemleri de yapılıyor bu noktada ve o dezenfekte işlemlerinde özellikle de insanlara, canlılara, çevreye zararı olmayan solüsyonlar kullanılıyor. Şu anda Ayasofya Camii'nden gül suyu kokusu yükseliyor. Cami bayram için hazırlanıyor. Ekipler detaylı bir şekilde Ayasofya Camii'ni dip köşe temizliyorlar. Camiyi bayrama hazırlıyorlar. Cami normal bir günde bile binlerce kişiyi ağırlıyor. E, bayram olunca tabii gelen ziyaretçi sayısı da artıyor. Bu nedenle de ekipler son derece titiz bir şekilde camiyi hazırlamaya devam ediyorlar. Dediğimiz gibi halılar yıkandı, gül suyu sıkıldı, ayakkabılıklar silindi, avlu sıcak suyla yıkandı. Aynı zamanda Ayasofya Meydanı'nda da yine bayram için hazırlıklar vardı. Ayasofya Meydanı da arazözlerle yıkandı. Rutin temizlik Ayasofya Camii'nde düzenli olarak yapılıyor zaten, ancak bu kez bayram için hazırlanıyor cami ve bu yüzden bayram temizliği daha detaylı, daha kapsamlı gerçekleştiriliyor ve ekipler her bir detayı atlamadan görevlerinin başındalar. E, Ayasofya-i Kebir Camii'nde bayram hazırlıkları sürüyor. Bayrama sayılı günler kaldı ve caminin bayramda özellikle de binlerce kişiyi ağırlaması bekleniyor. Bu yüzden de hazırlıklar detaylı ve titiz diyelim. Buradan aktaracaklarımızı tamamlayıp tekrar size dönelim.